Nova Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Aptos'un etkinliğinin ikinci hafta görevlerine beraber göz atacağız ve yapmaya çalışacağız. Şöyle ilk haftanın görevlerini arkadaşlar Twitter'dan paylaşmıştım. Çünkü çok basit oldukları için video çekmeye gerek duymamıştım. Eğer ki gözünden kaçıran arkadaşlar varsa ikinci haftadan itibaren bizimle birlikte yapmaya başlayabilir. Toplamda dört hafta olacaktı. Şu an ikinci haftadayız. Bundan sonra da iki hafta daha görev gelecek. İkinci haftanın son tarihi otuz bir Aralık olduğunu söylediler. Bu tarihe kadar görevi yapabilirsiniz. Bizim bu görevleri yapma sebebimiz Aptos'un ikinci airdrop'unu bu görevler üzerinden yapabileceğine dair söylentiler var. Bu yüzden biz de katılım sağladık. Tabi bunun sonucunda bir şey de çıkmayabilir arkadaşlar. Bunları göze alarak lütfen işlemleri yapın. Şimdi vakit kaybetmeden ikinci hafta görevlerine geçelim. Çok vaktinizi almadan kısa kısa hepsini anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar ikinci hafta için yapmamız gereken görevler burada açıklama kısmına yazılmış. Buradan View More'a tıklayınca burada yapmamız gereken görevleri yazmışlar. Ama burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bu yaptığımız görevleri kontrol etmesi için burada herhangi bir mekanizma yok. Galaxy üzerinde yok. Biz yetkililere manuel olarak cüzdan adresimizi göndereceğiz. Onlar da oradan kontrol edip buradaki görevimizi onaylıyor. Şimdi burada iki tane ihtimal var arkadaşlar. Buradaki görevleri yapıp yapmadığımıza bakmadan buradaki görevi onaylayabilirler. Eğer ki vaktiniz yoksa ve bu işlemleri yapamayacaksanız yine de şansınızı denemek için buraya tıklayıp formu gönderin. Bunun sonucunda şöyle bir ihtimal daha doğuyor arkadaşlar. Mesela buradaki görevleri yapmadınız ve sadece forma cüzdanınızı gönderdiniz. Onlar da buradan görevi onayladı ve buradan puanınızı topladınız. Şimdi oldu ki Aptos bu görevleri yapanlara airdrop yapacağını açıkladı. O zaman buradaki topladığımız puanlara bakmalarının yanı sıra zincir üzerindeki yaptığımız işlemleri de tekrardan kontrol edebilirler. Yani demek istediğim şu ki mesela burada köprü yapma görevi var. Siz bunu yapmadan bu görevi onaylattınız diyelim ama Aptos gidip tekrar bakabilir. Bu adam köprü yapmış mı? Swap işlemi yapmış mı? Bunu tekrardan kontrol edip ona göre bir ödüllendirme sistemi yapabilir. O yüzden vaktiniz ve zamanınız varsa görevleri yapabildiğiniz kadarını yapmaya çalışın arkadaşlar. Lafı çok uzattım ama demeye çalıştığım şey vakti ve zamanı olmayan arkadaşlar buradaki formu doldurup göndersin. Bir ihtimal onaylanır, bir şey olur. Bir ihtimal yani. Bunu değerlendirin. Şimdi buradaki görevlere geçmeden önce daha önce katılmadıysanız arkadaşlar ilk önce ayarlardan buraya Aptos cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor Galaxy'ye. Bunun için arkadaşlar Settings'e girdikten sonra burada Wallet Addresses kısmına giriyorsunuz. Burada arkadaşlar ben bağladığım için burada görünüyor eklenmiş olarak. Siz ilk defa ekleyecekseniz burada aşağıda Add Address kısmının altında Aptos görünmesi lazım. Ona tıklayarak Aptos cüzdanınızı bağlayacaksınız. Ben Aptos cüzdanı olarak Petra Wallet kullanıyorum. Sizlerin de bir Aptos cüzdanı yoksa Petra Wallet'ı indirip kurabilirsiniz. Bunun yanı sıra arkadaşlar Aptos'un Telegram'ına katılma görevi var. Bunu da yapabilmek için Telegram hesabımızı da Galxe'ye bağlamamız gerekiyor. Bunu yapmak için arkadaşlar buradaki görevin üzerine tıklayalım. Burada ben daha önce bağladığım için o ekran gelmedi ama size şimdi tarif edeceğim. Bu ekranda sizde arkadaşlar telefon numarası yazma kısmı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Oraya Telegram hesabını kullandığınız telefonun numarasını yazıp ilerliyorsunuz. İlerledikten sonra cep telefonunuza Telegram'dan bir mesaj gelmiş olması lazım. Orada onay butonu olacak. O onay butonuna bastıktan sonra Telegram hesabınızı Galxe'ye bağlamış olacaksınız. Ondan sonra da arkadaşlar bu Aptos'un Telegram hesaplarına katılacaksınız. İki tane Telegram hesabı var. Bunlara katıldıktan sonra şu butona tıklayarak arkadaşlar görevlerinizi onaylayacaksınız. Şimdi arkadaşlar gelin açıklamadaki görevleri yapmaya çalışalım beraber. İlk görevde Z U S D C'niz yoksa köprü yaparak Aptos'a gönderin diyor. Buradan arkadaşlar yazıya tıklayarak siteye gidelim. Aptos Bridge'e girdik arkadaşlar. Burada şimdi iki tane cüzdana ihtiyacımız var. Bir tanesi MetaMask ya da benzeri bir cüzdan. Çünkü farklı bir ağdan, örneğin Polygon ağından Aptos ağına U S D C göndereceğiz. Ben işlemleri Polygon ağı üzerinden yapacağım arkadaşlar. Buradan Connect Wallets diyoruz. İlk önce MetaMask cüzdanımı bağlıyorum. Buradan tıklayarak bağlıyorum arkadaşlar. Buradan bir de Aptos cüzdanımı bağlayacağım. Petra'ya tıkladım, bağlıyorum. Şimdi Polygon ağından U S D C gönderebilmemiz için tabii ki Polygon ağında U S D C almamız gerekiyor. Bunun için QuickSwap'e gireceğiz. Buradaki şartları kabul ederek devam ediyoruz arkadaşlar. Connect diyerek cüzdanımızı bağlayalım. Arkadaşlar cüzdanınızı bağlayamazsanız C T R L F beş yapın bir kere, sayfayı yenileyin. Sonrasında bağlayabileceksiniz. Bende de bir yükleme ekranına gönderdi. MetaMask'ım yokmuş gibi davrandı bana. Aslında var. Size de aynı hatayı verirse C T R L F beş yapın. Cüzdanı bağladım arkadaşlar. Tabii ki Polygon ağında da işlem yapabilmemiz için Matic'e ihtiyacımız var. Bunu da arkadaşlar MetaMask cüzdan adresinizi kopyalayıp Binance'dan çekme deyip buraya Matic göndereceksiniz. Sonra swap'a gelelim arkadaşlar. Buradan Matic karşılığı U S D C E alacağız. Bakın sonunda nokta E var. Normal U S D C yazanı denedim, kabul etmedi. Bunu kabul edecektir. Buradan swap'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ben on Matic'lik alacağım. Herhangi bir alt limit yazmamışlar görevde. Siz de bütçenize göre bir miktar U S D C alın. Buradan swap'e tıklıyoruz ve cüzdan onaylarını veriyoruz arkadaşlar. Evet, takas işlemini gerçekleştirdik. QuickSwap'tan çıkabiliriz. Aptos Bridge'e geri döndük arkadaşlar. Sayfayı bir kere yenileyelim. Değerlerimizi güncellesin. Burada gördüğünüz gibi balans kısmına geldi arkadaşlar. Ben hepsini göndereceğim için buradan Max'a tıklıyorum. Sonrasında buradan transfer diyerek cüzdan onaylarını veriyorum arkadaşlar. Petra Wallet'tan Approve verdim. Şimdi de MetaMask'tan onaylayacağım. Token iznini veriyorum ilk önce. Şimdi de transfer işlemine onay vereceğim. Evet arkadaşlar, işlemimiz şu an pending'de, yani beklemede. Burada yazdığına göre yirmi bir dakika sonra işlemimiz onaylanacak. Paramız Aptos ağına geçmiş olacak. Ben şimdi görev sırası karışmasın diye bunun bitmesini bekleyeceğim. Ondan sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, köprü işlemi tamamlandı görünüyor burada. Cüzdandan kontrol edelim. Petra Wallet'ımı açtım. Bakın buraya U S D Coin gelmiş. Şimdi devam ediyoruz. Tala'ya girip Z U S D karşılığı mod token almamızı istiyor. Buradan Swap Page yazısına tıklıyoruz. Açılan siteye cüzdanımızı bağlayalım. Buradan ters çevirelim arkadaşlar. Yukarıyı U S D C olarak seçelim. Burada arkadaşlar tamamını swaplamayın çünkü ilerideki görevde de Z U S D lazım sanırım bize. O yüzden ben mesela dört dolarlık takas işlemi gerçekleştireceğim. Buradan swap'a tıklayıp cüzdandan onaylarımızı veriyoruz. Sonrasında sol taraftan Stability yazısına tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya çevirdiğimiz modu deposit yapacağız. Buradan deposit'e tıkladık. İstediğiniz miktarı girebilirsiniz. Burada açıklamada arkadaşlar yatırdığınız paranın tamamını yirmi dört saat sonra çekebilirsiniz diyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ona göre yatırım yapın. Ben çevirdiğim miktarın tamamını yatıracağım. Buradan Max'a tıklıyorum. Deposit dedim ve cüzdandan onaylıyorum. Yatırdığınız varlıkları daha sonrasında geri çekmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada kalmasın. İkinci görevde Merkle üzerinden bir kaldıraçlı işlem açmamızı istiyor. Buradan Merkle'a tıklayarak platforma giriş yapıyoruz. Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlayalım arkadaşlar. Petra Wallet'ı seçiyoruz. Buraya mesela bir yazalım arkadaşlar. Burada kaldıracı da üç seçelim. Buy long diyelim. Bakın burada hata verdi arkadaşlar. Yazmamız gereken miktar minimum iki olması gerekiyormuş. O zaman burayı iki yapacağız. Tekrar buy long diyelim. Burada da diyor ki minimum üç yüz dolarlık bir işlem açabilirsin diyor. Yani yukarıdaki sayıyla çarpanın çarpımı üç yüz olması lazım. Eğer ki iki dolarlık bir işlem yapacaksanız bunu yüz elliye getirmeniz gerekiyor. iki çarpı yüz elli üç yüz. Buradan arkadaşlar farklı tokenleri seçebilirsiniz long short işlemi için. Bir bilginiz yoksa da çok büyük parayla girmeyin arkadaşlar. Çünkü paranızı kaybedebilirsiniz. Riskli işlemler bunlar. Tecrübeli değilseniz küçük bir işlem açıp hemen kapatın. iki U S D C koyup yüz elliye çekiyorum. Ben long açacağım. Belki artar diye bakalım. Belki kazanırız. Buy long dedim. Tekrar buy long diyorum. Cüzdandan onaylıyorum. Evet, continue diyerek devam edelim arkadaşlar. İşlemim açıldı. Şu an zarardayım. Buradan close diyerek kapatabilirsiniz. Ben biraz bekleyeceğim. Merak ettim ne oluyor. iki dolarla bir şey kazanabilecek miyiz? Şu an altı sent kardayım. Tabii arkadaşlar bu işlemler dediğim gibi çok riskli. Evet, şu an otuz sent kardayım arkadaşlar. iki dolarla kırk sent kar. Güzel bir oran. Neyse, daha fazla uzatmadan buradan close position diyorum. Tekrar close position diyorum. Cüzdandan onaylıyorum arkadaşlar. Bu görevi de bitirmiş olduk. Sıradaki görevden devam edelim. Burada arkadaşlar Amnis Finance'a gideceğiz. Buradan tıklayalım siteye. Cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Buradan bir miktar girip ben mesela bir Aptos vereceğim. Sonrasında buradan Mint and Stake'e tıklıyoruz ve cüzdandan onaylıyoruz. Verdiğim Aptos karşılığında arkadaşlar Stake Aptos Coin, S T A P T Coin aldık. Stake'ten geri çıkarmak için arkadaşlar yukarıdan Stake'e tıklıyoruz. Buradan Unstake'i seçiyoruz. Max seçeneğine tıklıyoruz. Unstake deyip cüzdandan onaylıyoruz. Sonrasında aldığınız A M A P T token arkadaşlar buradan mesela PancakeSwap'ten Aptos'a geri çevirebilirsiniz. PancakeSwap'e girip buradan A M A P T'yi balance'ın Hepsini seçmek için Max'a tıklıyorsunuz. Sonra buradan tekrar swap diyorsunuz ve onaylıyorsunuz arkadaşlar. Sıradaki görevden devam edelim. Buradan siteye tıklayarak arkadaşlar Econia Labs sitesine giriş yapalım. Şimdi buradaki platformlardan bir tanesini kullanmamızı istiyor. Gather Trade'e girelim arkadaşlar. Üzerine tıklıyoruz. Trade Now diyoruz. Buradan Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlıyoruz. Görevde arkadaşlar market emri vermemizi istiyor. O yüzden buradan yukarıdan markete tıklıyoruz. Bir hesap açmamız gerekiyor herhalde. Buradan Create'e tıklayalım öncelikle. Create diyelim tekrardan. Cüzdandan onaylıyoruz. Buradan mesela bir alım işlemi yapalım arkadaşlar. İlk önce buraya deposit yapmamız gerekiyor. Yani yatırım yapmamız gerekiyormuş. Buradan deposit'e tıklayalım. Alım emri için U S D C yatırmamız gerekiyor. Satış için Aptos yatırmamız gerekiyor arkadaşlar. Elinizde U S D C yoksa Aptos da yatırabilirsiniz. Hatta ben de Aptos üzerinden yapayım. Buradan deposit A P T dedim. Buraya ufak bir miktar Aptos yazalım. sıfır nokta iki yazayım mesela. Deposit diyorum arkadaşlar. Cüzdandan onayladım. İşlem gerçekleşti. Buraya kapatabiliriz. Burada aşağıda A P T available yazıyor. Mesela sıfır iki yazıyor. Bunun üzerine tıklayalım. Direkt yukarıya yazdı. Şimdi sell diyelim arkadaşlar. Evet, hata verdi arkadaşlar. Minimum miktarı karşılamıyormuşuz. Ama minimum miktarın kaç olduğunu göremedim. İnsan hiç yoktan şuraya yazardı. Burada da göremiyorum. Her neyse, bir miktar daha Aptos deposit yapalım. sıfır nokta üç Aptos daha deposit yapacağım arkadaşlar. Toplamda sıfır nokta beş Aptos'um olacak. Bu sefer olur herhalde. Buradan tekrar aşağıdan sıfır nokta beşe tıkladım. Sell diyorum arkadaşlar. Evet, şimdi hata vermedi. Miktarı karşılıyormuşuz. Approve verdik. İşlemimiz gerçekleşti arkadaşlar. Buradan aşağıdan da görebilirsiniz. Burada başka işimiz kalmadı arkadaşlar. sıfır nokta beş Aptos yatırmıştık. Bunu şimdi burada unutmayalım. Geri çekelim. Yukarıdan Deposit Withdraw'a tıklıyoruz. Buradan tekrar Withdraw'a tıkladık. Şimdi biz U S D C almıştık. Buradan Aptos'u U S D C yapalım. Burada arkadaşlar bakın üst tarafta Available in Market Account yazıyor. Yani deposit yaptığımız miktar burada. Bunu kopyalayalım arkadaşlar. Üzerine tıklayınca yazmıyor çünkü. Kopyalayıp yapıştırdık buraya. Şimdi Withdraw diyoruz. Cüzdandan onayladım arkadaşlar. Cüzdanımda dört U S D C vardı. sekize çıkması lazım. Bu şekilde de kontrol edelim ki biz çektiğimizi sanarız. Paramız orada kalır. Unutur gideriz. Boş yere paramız kalmasın sağda solda. Sıradaki görev için Liquid Swap'e gidiyoruz. Bir takas işlemi yapmamızı istiyor. Şartları kabul ediyoruz ve cüzdanımızı bağlıyoruz. Buradan bir takas yapalım şimdi arkadaşlar. Ben elimdeki Z U S D C'nin bir miktarını takaslayacağım şimdi arkadaşlar. Buradan U S D C'yi seçtim. Ya da tamamını takaslayayım. Biraz hacimli bir işlem gibi görünsün. Tabii sekiz dolar ne kadar hacimli olacaksa. Buradan swap yapalım. Arkadaşlar büyük miktarlarda işlem yapacaksanız buradaki price impact'e dikkat edin. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Mesela üç yüz dolarlık bir işlem yaptığınızda price impact buradaki yüzdesi fazlaysa üç yüz doların karşılığı iki yüz yetmiş dolarlık bir token geri alabilirsiniz. Yani otuz dolar bir kaybınız olabilir. Bunlara dikkat edin. Şimdi buradan swap diyelim. Buradan confirm diyoruz arkadaşlar. Sıradaki görev için PancakeSwap yazısına tıklıyoruz. Burada da bir takas işlemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Continue dedik. Buradan cüzdanımızı bağlayalım. Aptos karşılığı U S D C alalım mesela.
U S D C'ye tıkladık. Mesela bu sefer beş Aptos'luk bir işlem yapayım. Siz elinizde ne kadar varsa o kadarlık işlem yapın. Çünkü alt bir limit belirtilmemiş. Swap dedim arkadaşlar. Cüzdandan da onaylıyorum. Sıradaki göreve geçelim. Şimdi de SushiSwap'ta bir takas işlemi yapacağız. SushiSwap'e tıkladık. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Elimdeki U S D C'yi geri Aptos'a çevireceğim ben. Tabii U S D C burada varsa L Z U S D C yani Layer sıfır U S D C buradan tamamına tıklıyorum. Swap diyorum arkadaşlar ve onayları veriyorum. Bu görevde tamam. Evet arkadaşlar, açıklamadaki bütün görevleri bitirdik. Şimdi Google Form'una cüzdan adresimizi yazıp göndereceğiz. Buradan Google Form'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buradaki ilk görevin üzerine tıklarsanız da aynı yere gider. Bir taraf çalışmazsa diğer taraftan deneyin. Google Form'a girdik. Sadece buraya cüzdan adresimizi yazıp göndereceğiz. Buradan cüzdan adresimi kopyalıyorum arkadaşlar. Yapıştırdım ve gönder. Evet, cüzdan adresimi gönderdim. Buradaki Telegram kanallarına katılınca zaten hemen onaylanıyor görev. Ama bu yukarıdakinin onaylanması için birkaç gün geçmesi gerek. Çünkü gönderdiğimiz formu manuel olarak inceliyorlar. Yani tek tek cüzdan adreslerini kendileri kontrol ediyor. Ondan sonra onaylıyorlar. O yüzden buranın onaylanması üç dört günü, hatta beş altı günü bile bulabilir. Birkaç gün sonra buraya gelip tekrardan burada not eligible yazan kısımda claim butonu olacak. Buraya basıp puanınızı toplamanız lazım arkadaşlar. Yoksa bir işe yaramaz yaptığınız işlemler. Şimdi görevlerin son yapılma tarihini bir Ocak olarak yazmışlar burada. Şimdi siz bu görevi otuz bir Aralık'ta yaptınız. Göreviniz onaylanmayacak mı diye soracak olursanız arkadaşlar, puanların toplanması için ek süre verirler. Siz yeter ki bir Ocak'a kadar buradaki görevleri bitirip formu göndermiş olun. Ondan sonra puanlarınızı toplayabilirsiniz. Bu konuda sıkıntı olmaz. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa lütfen beğen butonuna basarak bunu gösterin. Yeni videolardan haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Gelişmeleri kaçırmamak için de Twitter hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.